Herkese merhaba, ben Lale. Bugün size bahsedeceğim konu İngiltere'de yüksek lisans yapmak. Bu konuyla ilgili birçok soru alıyorum. Ben de İngiltere'de nasıl yüksek lisans yaptığımı, nasıl başvurduğumu, kabul sürecini, vize sürecini hepsini size anlatmaya çalışacağım. Sonunda da birazcık burslar ve maddi kısmıyla ilgili de birazcık konuşacağım. Bu videoda tamamen kendi deneyimimi anlatacağım. En başından sonuna kadar nasıl gelişti bu olay. Bunu anlatacağım. O yüzden birazcık da uzun olabilir. Gerekli belgelerden de size bahsetmeye çalışacağım. Umarım size yardımcı olur. O zaman başlayalım. Şimdi ilk size bahsetmek istediğim konu neden İngiltere'de yüksek lisans yapmayı seçtim. Aslında ben yüksek lisans için yurt dışında birden fazla ülkeye başvurdum. Almanya'ya, İsviçre'ye, Hollanda'ya, İngiltere'ye, bunun gibi birçok ülkeye başvurdum. Hepsine başvurduktan sonra sonuçları gelince kararımı verdim. Yani özellikle ben İngiltere'ye gideceğim diye başvurularıma başlamadım. Ama bu videoda sadece İngiltere'den bahsedeceğim. Eğer genel olarak bir yurt dışında yüksek lisansa başvurmakla ilgili genel bir bilgi edinmek istiyorsanız şuradan diğer çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi ne diyorduk? Neden İngiltere'yi seçtim? Kabul aldıktan sonra okulları iyice araştırmaya başladım. Okulların listelerine baktım. En yüksek sırada olan <laughs> okulu seçmeye çalıştım açıkçası. Ve bu okulda İngiltere'deki Manchester Üniversitesi'ydi. İngiltere'de genelde yüksek lisanslar bir yıl. Bu da aslında seçmemde büyük bir etken oldu. Bir de Manchester Üniversitesi'nde bir sene boyunca iki tane proje yapıyorsunuz. Bu da seçmemi en çok etkileyen kısımlarından biriydi açıkçası. Evet, benim seçimim tam olarak böyle oldu. Şimdi size olayın sonunu söylemiş oldum nasıl seçtiğimi ama en başından beri nasıl başvurduğumu, bu sürecin nasıl geliştiğini de şimdi anlatmaya başlayacağım. Benim yurt dışında yüksek lisans yapma isteğim üniversitenin son senesinde çıkan bir şey değildi açıkçası. Ben hatta üniversite tercihimi de buna göre yapmıştım. Ben Türkiye'de okuyup yurt dışında yüksek lisans yapmak istiyorum diye başlamıştım zaten molekuler biyoloji ve genetik bölümüne. Yani üniversiteye başladığımdan beri yurt dışında yüksek lisans yapma fikri aklımda vardı. Ve bu yüzden <laughs> üniversite hayatım boyunca sürekli yurt dışı eğitim fuarlarına gittim. Her yıl en az birine gitmeye çalıştım ve bir sürü üniversitenin kitapçıklarıyla onları böyle taşıyarak eve döndüm. Her sene o kitapçıklara bakıp bölümler hakkında, okullar hakkında bilgi sahibi oldum. Şimdi size en önce bahsetmek istediğim konu da bu aslında. Yurt dışı eğitim fuarları. Bu yurt dışı eğitim fuarları sadece İngiltere üzerine de olabilir, Amerika üzerine olabilir, Kanada üzerine ya da yurt dışında herhangi başka bir bölge üstüne olabilir. Avrupa'da yüksek lisans üstüne olabilir.
Ama İngiltere için British Council'in düzenlediği yurt dışı eğitim fuarları oluyor. Benim bildiğim yılda en az 2 kez bu eğitim fuarlarını düzenliyorlar. Kesinlikle sizin de bu eğitim fuarlarına girip bilgi almanızı öneririm. Bu fuarlar ücretsiz oluyor. Hiçbir şey ödemenize gerek yok. Gününde sadece gidiyorsunuz, insanlarla konuşuyorsunuz, bütün sorularınızı soruyorsunuz ve cevaplıyorlar aslında. Çok işe yarayan bir şey. Şimdi diyeceksiniz bu fuarlarda kim var? Bu fuarlarda İngiltere'deki üniversitelerin temsilcileri var. Ve Türkiye'de ofisleri bulunan yurt dışı eğitim danışmanlıklarının da temsilcileri var. Bu fuarlar sayesinde bu temsilcilerle tanışabilirsiniz, okullar hakkında bilgi alabilirsiniz, bölümler hakkında bilgi alabilirsiniz, özellikle spesifik master programları hakkında bilgi alabilirsiniz ve gereklilikler hakkında, işte CV'niz olsun, transkript olsun, ne kadar bir ortalama, ne kadar bir puan ya da dil puanı ne gerekiyor. Bunlarla ilgili bütün bilgileri birinci elden alabileceğiniz bir imkan. Daha da detaylı istiyorsanız şöyle oluyor. Mesela Manchester Üniversitesi ile ilgili bilgi almak istiyorsunuz. Fuara gittiniz, Manchester Üniversitesi'nin standı var. Orada oradan gelmiş bir görevli var. Gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu bölümde okuyorum. Şöyle şöyle şu alanlarda yüksek lisans yapmak istiyorum. Sizin üniversitenizde bu alanlarda yüksek lisans programları var mı diyorsunuz. Sadece yüksek lisans değil, doktora için de aslında programlardan bahsediyorlar. Böylece size uygun bir program varsa bunları size anlatıyorlar, ücretlerini söylüyorlar, ne gerekiyor onları anlatıyorlar. Sizin ortalamanız mesela 2. sınıfta gittiniz, ortalamanız şu an 2,5 ama o okul eğer 3 istiyorsa size diyorlar ki bizim okulumuz 3 istiyor ama senin hala vaktin var, bunu işte arttırabilirsin vesaire gibi önceden çoğu şeyle ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Ve genelde bu okul temsilcileri de yurt dışından geldikleri için İngilizce konuşuyorlar. Ve onlar da İngilizce konuşup derdinizi anlatıyorsunuz. Aslında bir bakıma da pratik oluyor. Tabi bunun yanında da bu fuarlar bedava, bedava çay, kahve, kurabiyeler, bisküviler ve okulların broşürleri, bazen anahtarlıkları, kalemleri vesaire oluyor. Bunları da alabiliyorsunuz. Güzel bir hatıra oluyor. Şimdi benim hikayeme geri dönüyoruz. Dediğim gibi ben bu fuarlara çok fazla gittim. Evde böyle bu yurt dışındaki okulların kitapçıkları bir dağ kadar olmuştu. Bu fuarlarda da İstanbul'da bulunan birkaç eğitim danışmanlığıyla irtibata geçme fırsatım olmuştu. İngiltere'de yüksek lisansa başvurmaya karar verdikten sonra da bu danışmanlıklardan birine gittim. Benim gittiğim danışmanlık da ATEC'ti. ATEC diye yazılıyor. Kadıköy'de bir ofisleri vardı. Onlar bana bayağı yardımcı oldular. Bu arada bu İngiltere için konuşuyorum. İngiltere'ye başvuru yapacağınız danışmanlık şirketleri size ücretsiz bir danışmanlık hizmeti veriyorlar.
Sizinle birlikte hangi programlara başvurabileceğinize bakıyorlar. Sizin için başvurunuzu yapıyorlar ve daha sonra kabul aldıysanız İngiltere vizesi için de size yardımcı oluyorlar. Ben tabii danışmanlık şirketiyle görüştükten sonra da hangi okullarda hangi bölümlere başvurmak istediğime karar verdim. Daha sonra da onlar aracılığıyla 5 tane İngiltere'deki okula başvurdum. Şimdi İngiltere diyorum ama Birleşik Krallık, bir tane de İskoçya'da okula başvurmuştum çünkü. Dediğim gibi bu bütün başvuru süreciyle onlar çok yakından ilgilendi, çok yardımcı oldular. Ama tabii ki bu başvuruda istenen bütün belgeleri sizin hazırlamanız gerekiyor. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan biri de hangi belgeler gerekiyor, ne tür belgeler gerekiyor? Genel olarak çoğu okul aynı belgeleri ister. Şimdi sırayla gidelim. Bir İngilizce yeterlilik belgesi isterler sizden. Bu da ielts ya da toefl olabilir. Her okulun istediği puan farklıdır. Bazı okullar mesela IELTS'ten bütün bölümlerden en az 6 puan almanızı ister. Bazıları 6,5 almanızı ister. Bu okula, üniversiteye ya da bölümünüze göre değişebilir. Daha sonra istenen bir şey de transkriptiniz olur tabii ki. Sonra diploma örneğiniz olabilir eğer mezunsanız ya da mezun olacaksanız mezun olacaktır tarzında bir belge almanız istenebilir. Tabii bu belgeleri verince de mezun olurken kaç puanla, kaç ortalamayla mezun olacağınızı da bilmek isterler. Bu ortalama da okuldan okula değişebilir. Mesela bazı okullar 3,5 ve üstü ortalama ister, bazıları 3 ve üstü ister, bazıları da 2,8 ya da üstü isteyebilirler. Bu tamamen okuldan okula değişen bir şey. O yüzden başvururken dikkat etmeniz gereken tek şey okulların web sitelerine girip hangi şartları istediklerini bulmak ve buna dikkatlice bakmanızı öneririm. Bunların dışında genelde 2 tane referans mektubu istenir. Bu referanslarınızı da üniversitedeki hocalarınızdan alabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Bir tez danışmanımdan, bir de başka bir hocamdan bir referans almıştım. Bir diğer gereken belge de niyet mektubu tabii ki. Bu niyet mektubuna İngiltere'deki üniversiteler çok önem veriyor diye biliyorum. Çok güzel bir niyet mektubu yazmanız gerekiyor aslında. Genelde bir sayfa uzunluğunda yazmanız yeterli oluyor. Ben öyle yapmıştım. Bu niyet mektubunu yazmada da tabii ki de siz yazıyorsunuz ama bana danışmanlık şirketinde yardımcı olmuşlardı tabii ki de. Ne tarz şeyler ekleyebileceğime ya da hangi konuyu daha çok yazmam gerektiğiyle ilgili. Yani kısaca size şöyle diyebilirim. Biraz kendinizi satmanız <laughs> gerekiyor tabii ki de. Kendinizi anlatmanız gerekiyor. Neden bu bölüme başvurduğunuzu, neden ilk olarak mesela neden moleküler biyoloji ve genetik seçtiğinizi, neden bu bölümü okuduğunuzu, Yüksek lisansta hangi bölüme neden başvurmak istediğinizi ve neden o üniversiteye gitmek istediğinizi anlatmanız gerekiyor. O üniversitenin size katacaklarından bahsetmeniz gerekiyor ve bu yüksek lisansı bitirdikten sonra kariyerinizde ne yapmak istediğinizi anlatmanız gerekiyor tabii ki. Yani bu eğitimin size neler katıp ileride ne işe yarayabileceğini de anlatmanız gerekiyor. Tabii başvurduğunuz yüksek lisans programına özel olarak da spesifik bir şeyler anlatabilirsiniz. Mesela atıyorum Neuroscience programına başvuruyorsunuzdur. Daha önce Neuroscience ile ilgili bir laboratuvarda staj yaptıysanız bunu yazmanız tabii ki de büyük bir artı olur. Kısaca gereken belgeler bunlardır. Hepsini de biraz biraz anlatmaya çalıştım size. Eğer daha çok sorunuz varsa bu belgelerle ilgili aşağıya lütfen yorumlara bırakın ya da ben daha fazla detaylı olarak bu belgelerle ilgili bir şeyler çekmeye çalışabilirim. Bir de tabii ki de CV'nizi göndermeniz gerekiyor. O zaten her şeyde CV göndermek gerekiyor. Onu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bir de başvuru tarihlerinden bahsetmek istiyorum size. Aslında genel olarak bu okulların başvurularının son tarihi olmuyor. Yani çok öyle keskin bir son tarihi yoktu en azından ben başvururken. Ama tabii ki de bahar, mesela Mart gibi bitirmiş olsanız başvurularınızı iyi olur. Yani o zamanlarda artık cevaplar gelmeye başlıyor ki hazırlanıp gidesiniz Eylül'de başlamak için. O yüzden ne kadar erken başvurursanız o kadar iyi diyorlar. Şimdi diyelim ki kabul aldınız. Zaten reddedilirseniz reddediliyorsunuz. Kabul aldığınızda size iki tür teklif yapabilirler. Bir conditional offer, bir de unconditional offer diye geçiyor. Unconditional, kendi kelime anlamından da belli olduğu gibi ön şartı olmayan kabul. Yani sizi her türlü kabul ediyorlar. Evet, biz sizin bütün belgelerinize baktık, her şey olumlu gözüküyor ve kabul edildiniz diye oluyor. Conditional offer'da ise diyor ki şu şu şartları sağladığınız sürece okula kabul edilebilirsiniz. Şimdi bu nasıl oluyor? Eğer siz daha mezun olmadan başvuruyorsanız tabii ki de conditional offer alacaksınız. Çünkü sizin belli bir not ortalamanızda okulu bitirme şartınızı arıyorlar. Eğer okulu bitirdiğinizde not ortalamanız başvurduğunuz okulun istediği ortalamadan aşağıda olursa tabii ki de size yaptıkları teklif artık geçerli olmuyor. Çünkü siz o ortalamayı tutturamadınız. Yani şartlı kabulün de olayı bu aslında. Size belli bir şartlar veriyor. Onları sağladığınız takdirde tabii ki de buyurun gelin diyorlar. Bunlardan diğer biri de İngilizce puanınız olabilir. Mesela İngiltere'de yüksek lisansa başvurduğunuz zamanlarda ielts ya da toefl gibi bir sınava girmediniz. Ama gireceksiniz. Bu belge olmadan başvurduğunuzda size conditional offer yolluyorlar. Diyorlar ki sen IELTS'e gir, bu puanı al, tamam gelebilirsin benim okuluma. Yani eğer başvurduğunuz sırada IELTS'e girdiyseniz bile o okulun istediği puanı alamadıysanız üzülmenize hiç gerek yok. Teklifin son süresine kadar tekrar bir IELTS sınavına girip puanınızı yükseltip o teklifi kabul edip okula gidebilirsiniz. Ki mesela benim için de durum böyle oldu. Benim iki tane şartım vardı. Okulu bitirmem çünkü bitirmeden önce başvurmuştum. İkincisi de IELTS'ten gerekli puanı almamdı. Çünkü ben ilk IELTS sınavında bütün bölümlerden 6,5 ve üstü alamamıştım. Manchester Üniversitesi de bütün bölümlerden 6,5 ve üstü istiyordu. Ben konuşma sınavında donup kaldığım için konuşma <laughs> sınavından 5,5 almıştım. Ve sınava tekrar girmek zorunda kaldım. Ama bir sonraki sınavda yeterli puan aldım ve gidebildim. Eğer IELTS sınavıyla ilgili de bir <laughs> video isterseniz onu da lütfen yorumlara bırakın. Onu da çekmeye çalışırım. Evet, şimdi başvurdunuz, offerları aldınız, bütün şartları sağladınız. Artık bu teklifi kabul etmek istiyorsunuz. Seçeceksiniz. Ben bu okulun bütün şartlarını artık yerine getiriyorum. Ben bu okula gitmek istiyorum dediğinizde onların teklifini kabul ediyorsunuz. Kabul ederken de okulun ücretinin bir miktarını ödemenizi istiyorlar. Ama benim başvurduğum zaman da sadece 1000 pound ödemem gerekiyordu. Bu okulun ücretinin yanında hiçbir şey gibi bir şey kalıyor. Öyle diyebilirim size. Yani bu bir bakıma depozito gibi bir şey oluyor. Sonra sanırım eğer vazgeçerseniz bu parayı size geri veriyorlar diyebiliyorum ama vermiyorlar da olabilir. Onu dikkat edip araştırıp bakmanız lazım. Şu an hatırlayamıyorum. Çünkü ben tam 3 sene önce başvurmuştum. Siz bu parayı ödeyip teklifi kabul ettikten sonra artık tek yapmanız gereken İngiltere'de eğitim için vizenizi almak. Bu vize süreci de aslında İngiltere için gereken diğer vizelere göre çok çok daha kolay bir şekilde ilerliyor. Çünkü sizin bir İngiltere'deki bir okuldan kabulünüz var. Gerekli şeyleri yaptığınız sürece vizeyi alamama ihtimaliniz birazcık tabii ki de düşük. Vizenin tipi Tier 4'du galiba. Şimdi yanlış olmasın ama bu vize tipine başvuruyorsunuz. Dediğim gibi eğer bir danışmanlık şirketi aracılığıyla yaparsanız onlar size vize konusunda da çok yardımcı oluyorlar. Zaten sizin gereken şeylerden biri de okuldan sizin kabul mektubunuz. Okul size bir kabul mektubu yolluyor vizeye başvurabilmeniz için. Daha sonra İngiltere'ye vizeye başvurmak için olan uzun bir form vardır herkesin duyduğu. Onu eğitim vizesine göre dolduruyorsunuz. Ben doldururken mesela danışmanlık şirketindekiler yardım etmişlerdi bana.
Daha sonra randevunuzu alıyorsunuz. Bir de bunlara ek belge olarak aslında banka hesap cüzdanı göstermeniz gerekiyor. Sizin hesabınızda ya da sizin sponsorunuzun hesabında belli miktar para olması gerekiyor bu vizeye başvurabilmeniz için. Bu belli bir miktar para da aslında bu İngiltere'ye başvurunun da en zor kısmı diyebilirim. Bankada yaklaşık bir ay süresince okulun parasını ve orada bir sene içinde yaşayabileceğiniz kadar parayı göstermeniz gerekiyor. Şöyle diyelim, eğer okulun ücreti 20.000 pound'sa bir senede İngiltere'deki yaşam 10.000 pound'sa, atıyorum bu rakamlar tamamen atıyorum şu an ama yakın rakamlar öyle diyeyim. Toplam 30.000 pound'u banka hesabınızda bir ay boyunca tutmanız gerekiyor. Hatta hiçbir şekilde çekmemeniz gerekiyor. O paranın sabit olarak orada kalması gerekiyor. Hatta belki üstüne biraz hani arada 5-10 euro atmanız da hesabın hareketliliğini göstermek için önemli oluyor. Hesap cüzdanının dokümanlarıyla birlikte vize merkezine gidiyorsunuz ve başvurunuzu yapıyorsunuz. Bu ne kadar para göstermeniz gerektiği de şuna göre değişebiliyor açıkçası. İngiltere'de tabii ki her okulun ücreti farklı. Her bölümün ücreti farklı. Eğer sosyal bilimler alanında yüksek lisans yapacaksanız ücret neredeyse yarısı kadar daha az olabiliyor. Bir de oradaki yaşam masrafları dedim. Onun da belli bir kat sayısı var. Yani aylık belli bir İngiltere hükümetinin belirlediği bir sayı, rakam oluyor. Mesela atıyorum Londra dışında kalan şehirlerde aylık 100 euro ile geçinebilir diye bir hesaplama yapıyorlar. Onu 12 ile çarpıyorsunuz. İşte onu 12 ile çarpıyorsunuz. 1200 pound oluyor mesela. Onu da okul parasının üstüne ekliyorsunuz gibi oluyor. Bunda da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde Londra'daki okullar daha pahalıdır ve Londra'da yaşam masrafları çok daha pahalı olduğu için göstermeniz gereken para her zaman daha fazladır. Şimdi vize için de bütün belgeleri topladık. Vize merkezine gidiyoruz. İstanbul'da Profilo Alışveriş Merkezi'nin içindeydi bu vize merkezi. Oraya girdiğinizde telefonunuzu falan alıyorlar zaten. <laughs> Çoğu vize merkezinde olduğu gibi. Önce belgelerinizi alıyorlar, sonra sizin parmak izlerinizi alıyorlar. Daha sonra da İngiltere ile bir online mülakat yapmanız gerekiyor. Eğer eğitim vizesine başvuruyorsanız mülakat yapmanız gerekiyor maalesef. Ama bu mülakat hiç korkulacak bir şey değil.
Tabii yine danışmanlık şirketiyle başvuruyorsanız daha önce onlar neler sorulduğunu az çok bildikleri için sizinle böyle bir, onlar sizinle önceden bir pratik yapmak için yardımcı oluyorlar. Bana da öyle olmuştu. Sorabilecekleri soruları nasıl cevap vermem gerektiğini söylemişlerdi. İngiltere'deki o vize merkezindeki ofisteki kadınla görüntülü bilgisayar üzerinden bir mülakat gerçekleştiriyorsunuz. Genelde sordukları şeyler hangi okula başvuruyorsun, hangi bölüme başvuruyorsun, neden bu okulu seçtin, neden İngiltere'yi seçtin gibi zaten cevaplayabileceğiniz sorular oluyor. Bu bütün işlemler bittiğinde de vizeye başvurmuş oluyorsunuz. Daha sonra da vizeniz sanırım benim bir ay kadar bir sürede çıkmıştı. Vizeniz çıktıktan sonra da İngiltere'ye girebiliyorsunuz artık. Şimdi biraz da burslar ve paradan bahsetmek istiyorum. Okulların ücretleri hakkında bana çok fazla soru soruyorsunuz. Ama tabii ki de buna tek bir ücret veremiyorum. Her okulun istediği ücret farklı oluyor. Bu her okulun kendi içinde de bölümlere göre istedikleri ücretler de farklı olabiliyor. Ama genelde laboratuvarı olan bölümlere başvuruyorsanız diğer bölümlere göre, mesela dediğim gibi psikoloji olsun, siyaset ya da işletme yüksek lisansına göre bir moleküler biyoloji, hücre biyolojisi ya da neuroscience yüksek lisansı çok daha pahalı oluyor diğerlerine göre. Yaklaşık benim zamanımda bir 5000-6000 pound daha fazla ücret ödemeniz gerekiyordu. Bir de en çok dikkat etmeniz gerekenlerden biri de Londra'daki okullar genelde Birleşik Krallığın geri kalanına göre çok daha pahalı oluyor. Londra tabii çok büyük bir şehir biliyorsunuz ki. Bununla orantılı olarak da Londra'daki yaşam masraflarınız çok çok daha pahalı oluyor İngiltere'nin başka bir kesimindeki bir şehre göre. Mesela Manchester'a göre bile Londra çok daha pahalı kalıyordu. Manchester'da büyük bir şehir aslında ama Londra'ya göre yine de çok daha ucuzdu. Başvururken para kısmında bunları da düşünmeniz gerekebilir. Bazı okulların yurt imkanları oluyor. Ben mesela Manchester'da yurtta kalmıştım. Okulun anlaşmalı olduğu bir yurt vardı. Okula kabul aldıktan sonra da bu yurt içinde başvurabiliyorsunuz. Genelde yurt dışından gelen öğrencilere kesinlikle yurt çıkıyor. Bir yer bulabilsinler diye. Ama yurdu olmayan okullarda da tabii siz özel yurt ya da bir ev bulmanız gerekiyor. Bunlar da biraz daha pahalı olabilir tabii. Ücret kısmı böyle. Her okulun farklı olduğu için hepsinin web sitesine girip teker teker bakmanızı önerebilirim ve maalesef şöyle bir şey de var. Bildiğim kadarıyla her yıl bu ücretler bir tık artıyor. Burs konusuna gelirsek de maalesef ki İngiltere'deki çoğu üniversitenin burs imkanı yok. Burs vermiyorlar. En azından bizim bölümler için, işte moleküler biyoloji vesaire gibi bölümler için burs vermiyorlar. Başka bir burs var, onu tam hatırlamıyorum. Biraz da Avrupa Birliği ile alakalı sanırım. Ama o burslara da sadece uluslararası ilişkiler, AB ile ilişkiler vesaire gibi bölümlerde yüksek lisans yapacaksanız başvurabiliyorsunuz diye biliyordum. Benim başvurduğum zamanlarda Sheffield Üniversitesi Türkiye'den gelen öğrencilere 2000 pound kadar indirim yapıyordu. Öyle bir durum vardı. Ama şu an nasıldır bilmiyorum. Ya da şu an başka bir burs olayı çıktı mı onu bilmiyorum. Yani İngiltere'deki üniversitelerin size burs verme gibi bir durumu maalesef yok. Ama Türkiye'den başka burslar alarak yurt dışında İngiltere'de okumaya gidebilirsiniz. Ben herhangi bir burs alarak gitmedim. Şanslıydım ki ailem en başından beri bu konuda beni destekledi. Benim gittiğim zaman da pound 4,5 TL'ydi. Şu an 10 gibi bir şey diyebiliyorum. Şu an çok daha zor gitmesi. Bunun farkındayım. Ben de zaten şu an olsaydı gidebileceğimi hiç zannetmiyorum. Ben de Almanya'yı tercih ederdim büyük ihtimalle. Eğer imkanınız varsa ve çok istiyorsanız tabii ki de İngiltere'de yüksek lisans yapmanızı önerebilirim. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Başka bir videoda da özellikle Manchester'daki hücre biyolojisi yüksek lisansımı anlatacağım size. Bütün deneyimimi anlatmaya çalışacağım. Ama eğer gidemiyorsanız da üzülmenizi hiç istemem. Almanya'daki eğitimin de çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hatta Türkiye'deki bazı üniversitelerde de çok iyi yüksek lisans eğitimi alabileceğinizi düşünüyorum. Yüksek lisansınızı Türkiye'de yapıp doktoranızı yurt dışında tabii ki de yapabilirsiniz daha sonra. Bana gelen çoğu soru ücretlerle alakalıydı. Dediğim gibi İngiltere'de yüksek lisans yapmak ücretli. Okulların ücreti her okula göre değişiyor tabii ki. Onu teker teker araştırmanız lazım. Şartlarını da size belirttim. Tekrar tekrar edeyim. Bir dil sınavı puanı ielts ya da toefl. 2 tane referans mektubu, niyet mektubu, diplomanız, belli bir ortalama, CV'niz, transkriptiniz gibi belgeler. Son kez bir kontrol ediyorum başka bir soru var mı diye. TOEFL ya da IELTS sınavına girmeden başvurabiliyorsunuz ama kabul alabilmeniz için bu sınavlardan gereken puanı almanız gerekiyor. Başvuru kriterlerinden zaten bahsetmiştim. İngilizcemin aşırı mükemmel olması gerekiyor mu yaşayabilmem ve okuyabilmem için demişler. Eğer sınavdan gerekli puanı alabilirseniz gidebilirsiniz. Hiç kimsenin İngilizcesinin mükemmel olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Benimki de değildi. Hala da mükemmel olduğunu açıkçası düşünmüyorum.
Ama mesela İngiltere'ye gidince de farkına varacaksınız ki İngilizler bile aslında mükemmel İngilizce konuşmuyorlar. O yüzden bir şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Ve genelde yurt dışında ALES'e girme zorunluluğu yoktur. Bunda ALES sadece Türkiye'de yüksek lisans yapmak istiyorsanız girmeniz gereken bir sınav. Ve son olarak da İngiltere'de yüksek lisans yaparken asistan olabiliyor musunuz diye sorarsanız maalesef olamıyorsunuz. Yani okulda öyle bir şekilde çalışmanız gibi bir durum yok maalesef. Ama tabii ki vizeniz size çalışma izni veriyor. Haftada 20 saat çalışma izniniz oluyor diye biliyorum. Onu da istediğiniz herhangi bir yerde çalışarak para kazanabilirsiniz aslında. Evet, İngiltere'de yüksek lisansla ilgili benim size anlatacaklarım bu kadardı. Eğer daha fazla sorunuz olursa lütfen yorumlara bırakın. Bayağı konuştum, uzun bir video oldu biliyorum. Uzun zamandır da video çekemiyordum zaten. Birazcık vakit buldum, videoyu çekmeye çalıştım. Arka planımı da birazcık değiştirdim. Nasıl olmuş yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Eğer arka planla ilgili bir yorum yapıp yazarsanız buraya kadar izlediğinizi anlayacağım. Başka görmek istediğiniz videolar varsa onları da lütfen yazın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.